yirmi beş Ocak iki bin yirmi üç Çarşamba, ben Oktan Erdikmen, Avrupa'dan haberlere hoş geldiniz. Alman Ekonomi Enstitüsü Ukrayna Savaşı'nın üç yıllık maliyetinin beş yüz doksan beş milyar olduğunu açıkladı. Bu savaşın Ukrayna'ya veya Rusya'ya olan maliyeti değil, Almanya'ya yani bize olan maliyeti. Sadece bu sene yüz yetmiş beş milyar avro, kişi başına ortalama iki bin avroluk refah kaybı anlamına geliyor. İşte savaş bu kadar kötü bir şey. Sadece savaşan ülkeler için değil, herkes için, tüm dünya için kötü bir şey. Nüfusumuz yaşlanıyor, Baby Boomers kuşağı emekli olmaya başladı. Nitelikli çalışan ihtiyacı milyonları aştı ama Almanya'da federal hükümet hala mırın kırın ediyor. Bir göç yasası çıkaramıyor. Her sene bir milyondan fazla yeni göçmen gerekiyor. Bunlar vize bile vermekten acizler. Daha doğrusu kasten vermiyorlar. Sığ bir milliyetçilik sevdası uğruna göz göre göre fakirleşiyor koskoca ülke. Bu sene yüzde altının altında bir enflasyon bekleniyor. Almanya'da tüketici güven endeksi başta birçok istatistik çok çok az da olsa arttı. Bir toparlanma var. Avro bölgesinde de toparlanma var. Uzmanlar buna rağmen senenin çok iyi geçmeyeceğini düşünüyor. Çünkü enerjide ve sanayinin ham maddelere erişimindeki sorunlar sürüyor. Uluslararası Enerji Ajansı Avrupa'daki havayı fazla umutlu buluyor. Başkan Fatih Birol Handelsblatt'a konuştu. Önümüzdeki kış beni endişelendiriyor. Rus gazı yok. Çin ithalatçı olarak geri döndü. Arzda çok az artış var dedi. Bu faktörlerin kışı zorlaştıracağını belirtti. Doğalgaz tasarrufu yapmaya devam edilmesini istedi. S P D bütün bunlara karşı mucizevi bir çözüm geliştirdi. Berlin eyalet seçimleri öncesinde başkenti döner fiyatlarını frenleyin afişleriyle donattı. Döner bir avro olacak diye bir kampanya başlatırlarsa belki kazanabilirler. Avrupa Merkez Bankası faiz artırımlarına devam edeceğinin sinyalini verdi. Piyasanın aksi yönde bir beklentiye girmemesi gerektiğini belirtti başkan. Faizler artınca piyasada para bolluğu olmuyor. Dolayısıyla fiyatlarda bir baskı oluşuyor. Örneğin emlak kartelleri eskisi gibi uçuk fiyatlardan ev satamıyorlar. Çünkü bankalar yüksek faizlerle kredi veriyorlar. Bu yüzden emlak fiyatlarında da bir düşüş beklentisi oluyor. Berlin Havalimanı'nda bugün uyarı grevi yapıldı. üç yüz uçuş olacaktı. Hepsi, tamamı iptal edildi. Berlin'de bugün tek bir uçak kalkmadı, tek bir yolcu Berlin'e gelemedi. İşçiye üç kuruş zammı çok gören kartellerde bir günde on milyonlarca dolar zarar ettiler. İşte grev böyle bir şey, böyle yapılır. Kamuda da grev bekleniyor. Sendikayla devlet anlaşamadı. Önümüzdeki hafta herkes yeni grevlere hazırlıklı olsun. Okullarda etkilenebilir. Almanya, Ukrayna'ya on dört tane Leopard iki tankı göndereceğini açıkladı. Bu tanklar doğrudan verilecek. Ben sana vereyim de sen oraya veriyor gibi yap değil. Almanya direkt on dört tank verecek. Bakalım Ruslar Buna nasıl karşılık verecekler? Eczanelerdeki ilaç krizi de sürüyor. Özellikle bazı kanser ilaçlarında sorunlar yaşanmaya başladı. Triyaj tehlikesi var. Yani kimin yaşama şansı yüksekse eldeki ilaçlar ona verilebilir. Bu büyük bir trajedi olur. Çözüm sabit ödeme miktarının askıya alınması. Kaç para istiyorlarsa verin, şu ilaçları artık getirin. Hiçbir şey insan hayatından daha değerli değil. Bir daha da böyle saçma anlaşmalar yapmaz umarım hiç kimse. Geçen sene Sağlık Bakanı'nı kaçırmaya çalışan on iki kişilik grubun beş üyesi tutuklanmıştı. Daha doğrusu kaçırmaya teşebbüsle suçlanan savcılık bu beş kişinin vatana ihanetle suçlandığını duyurdu. Lauterbach'ı kaçırıp hükümeti devirmeyi planladıkları öne sürüldü ve elektrikleri keseceklermiş. Bunlar ciddi iddialar. on iki kişi ne yapabilir? Bu bilgisayar oyunu mu dememek lazım. Maalesef aşırı sağcılar gizli hücrelerle, sempatizanlarla görüldüklerinden çok daha güçlüler. En küçük bir umut ışığında bunlar birden ortaya çıkarlar. Birden tahmin bile edemeyeceğimiz bir büyük dirençle karşımıza geçerler. Bu akşamdan itibaren Almanya'da yeniden soğuk hava dalgası gelecek. Gece saatlerinden itibaren kar yağışı bekleniyor. Özellikle kuzey ve batı bölgelerde yaşayanlar dikkat, buzlanma tehlikesi var. Yarın sıcaklıklar sıfır ila altı derece arasında olacak. Avusturya'da dört ve daha fazla üyesi olan ailelere ek enerji yardımı yapılacak. Elektrik frenine ek olarak kalabalık ailelere kişi başı yüz beş avro daha indirim var. Başvuru yapmaya gerek olmayacak. üç kişilik ailelerin suçu ne? Çocuğu olmayanların suçu ne? Bekarların, tek yaşayanların suçu ne? Aynı şey Almanya'da da sürekli oluyor. Türk Hava Yolları üç kişiden itibaren ailelere yüzde yirmi indirim yapmış. Aynı mantık. Tek çalışanlar tüm dünyayı sırtlamak zorunda mı? Buradaki indirim de zaten vergiler hariç. Vergileri fazla fazla yazar havayolu şirketleri. Dinamik fiyatlandırma diye bir şey var. Fiyatlar artar, indirim yapılır. Aynı hesaba gelir. Geçen haftaya göre bir şey değişmedi derseniz o tarihte aldığınız sınıf farklıydı derler. Aynı uçak, farklı fiyatlar. Ben tavan fiyattan yanayım. Tek tip tavan fiyat ama cenazesi olanlara da bedava uçuş hakkı. Devletimiz güçlü. Devletimiz isterse bunu yapar. Yapmamak için hiçbir sebep yok. Özel şirket biz karışamayız diyenler var. O zaman indirim haberini de müjde diye siyasetçiler vermeyecek. Bırakacaksınız, özel şirket verecek. İşimize gelince devlet, işimize gelmeyince özel olmaz. Hollanda'da dört gençten biri Holocaust'un, Nazilerin Yahudilere yaptığı soykırımın abartıldığını düşünüyor. Bu inanılmaz bir anket sonucu. Gençler ilgisiz tamam ama aşırı sağcılar da bunu kasten çarpıtabiliyorlar. Holocaust dünya tarihinin en büyük katliamıdır. altı milyon Yahudi gaz odalarında yakıldı. Bunu inkar etmek mümkün değil. Unutmamak lazım ki böyle şeyler bir daha tekrarlanmasın. Belçika'da doğalgaz ve elektrik faturalarındaki K D V yüzde altıya indirilmişti. Maliye Bakanı eski haline getirmeyelim, bu şekilde kalsın önerisinde bulundu. Bütçeye senede bir milyar üç yüz milyon yük oluşturacak. Bunun yerine Ö T V artırılacak. Özel tüketim vergisi genellikle lüks ürünlerden alınıyor. Dar gelirliler üstündeki baskı bu şekilde hafifletilmek isteniyor.
İsviçre'de Ulusal Güvenlik Komisyonu Ukrayna'ya silah gönderilmesine izin verilmesini istedi. Ama İsviçre'nin de tarafsızlık ilkesi var. Bu nasıl olacak? Şöyle, silahları doğrudan İsviçre göndermeyecek. Onun yerine İsviçre'den alan bir başka ülke gönderecek. Ne oldu? Şimdi silah göndermemiş mi oldunuz? Bence doğrudan gönderseydiniz daha dürüst, daha ahlaki bir yaklaşım olurdu. İşi kılıfına uydurmak da bazen hakikaten üstünüze yok. Almanya ve Fransa arasında imzalanan Elize Anlaşması'nın altmışıncı yılı kutlanıyor. Bunun şerefine yirmi yedi yaş altındaki altmış bin gence ücretsiz tren bileti dağıtılacak. Paris ve Berlin arasında da yeni hızlı tren seferleri başlayacak. Bundan altmış yıl önce Almanya ve Fransa bir daha savaşmayacak deseydiniz size gülerlerdi. Şimdi bu iki ülke savaşacak derseniz size yine gülerler. Fransa Birinci Dünya Savaşı'ndan sonra bir vagonun içinde Almanya'ya çok ağır bir anlaşma imzalattı. Barış şartları makul değilse yeni bir savaş da kaçınılmaz oluyor. Bu konuda Barışa Son Veren Barış diye bir kitap var. Almanlar bu utancı taşıyamadılar. Nazilerin işi kolaylaştı. Hitler İkinci Dünya Savaşı'nda o vagonu buldu, getirtti. Fransa'ya o vagonun içinde ateşkes imzalattı. Bu sefer aşağılanma sırası Fransızlara geçmişti. İmzadan sonra da vagonu imha etti Almanlar. Çünkü tarih tekerrürden ibaretti. Bugün sen kazanırsın, yarın bir başkası. Cahit Külebi, Cebeci Köprüsü yüksek, altından tren geçiyor demişti. Ya benim aklımdan geçenler kimse bilmiyor. Şu dünya, güzelim dünya, tıkır tıkır işliyor. İnsanlar, insanlar, insanlar neden böyle çekişir durur, aklım ermiyor. Halbuki önümüzde muhteşem bir hayat olabilirdi. Fransa'da bir anket yaptılar. on bir milyon kişi kendini yalnız hissediyor. Yoksulluk arttıkça yalnızlık oranı da artıyor. Bu Fransız halkının yüzde on yedisi demek. İngiltere'de Yalnızlık Bakanlığı var ama herkes yalnız. Amerika'da beş gençten birinin hiç arkadaşı yok. Her yerde aynı sorun. Çünkü küresel bir köy haline geldik. Hep birlikteyiz ama hep yalnızız. Bu konuda da güzel bir kitap var. Alone Together diye. Türkçe'ye hala çevrilmedi sanıyorum. Yayıncı arkadaşlar izliyorsa çevirmelerini tavsiye ederim. Aslında bu durumu müsebbip olarak, yani sebep olarak gösterilmesi gereken kişiler biziz, başkası değil. Eskiden her iş ortaktı, şimdi tek başına. Aynı evin içinde beş kişi, herkesin elinde telefon, kimse birbirini görmüyor bile. Sonuç, gerçek arkadaşlıklar kurulamıyor. Herkes aynı anda on kişiyle yazışıyor ama gerçek bir aşk yaşanamıyor. Haliyle hayatımızın bir anlamı kalmamış oluyor. Büyük bir empati yoksunluğumuz oluyor. Narsizm çağın hastalığı haline geliyor. Roma mitolojisine Narsisus vardır. Çok yakışıklı bir erkektir. O kadar güzeldir ki onu gören her kadın hemen aşık olur. Ama o hiçbir kadını beğenmez. Çünkü kendine aşıktır.
Bir de Eko vardır, su perisi. Çok güzel bir kadın. O da Narcissus'a aşık olur. Onu bile beğenmez, reddeder ve Eko kalbi kırılınca eriyip gider. O da benim gibi sevsin ama kavuşamasın der. Bir nevi Roma mitolojisinin yıldız tilbesi olur. Ve intikam tanrısı Narcissus'u cezalandırmak için göle gönderir. Orada suda kendi yansımasını görür, Ekosunu ve o kadar büyülenir ki nergis çiçeğine dönüşür. Le Guin, bütün duvarlar diyor, iki anlamlı ve iki yüzlüdür. Neyin içeride, neyin dışarıda olduğu, duvarın hangi yanından baktığınıza bağlıdır. Mülksüzlerin yazarı, o kitaplarıyla dünyayı kendi dünyasına çevirmeye çalıştı. Başka gezegenlere, aslında hiç var olmayan yerlere gitti, bizi de götürdü. Öyle bir dünya varsayalım ki dedi, milyonlarca insan sürekli mutlu yaşasın ama tek bir şartla. Uzaklarda bir yerlerde bir yitik ruh tek başına eziyet çekmek zorunda olsun. Bir an içimizden bize sunulan mutluluğa yapışmak gelse bile yine ilk kapılabileceğimiz duygu, bilerek isteyerek böylesi bir pazarlıkla elde edilen mutluluğun ne kadar da çirkin bir şey olduğudur. Bu bir ütopya ve muhteşem bir kalp. Düşünsenize tek bir kişi için milyonlarca insanın mutluluğunu sorgulayan bir kalp. Modern insansa sadece kendi mutluluğu için milyarlarca insanın mutsuzluğuna gözlerini kapayabiliyor. Bu dünya düzelecek. İnsan sadece kendi acısını değil, başka insanların acısını, tüm canlıların acısını yüreğinde hissettiği gün düzelecek. Bunun için çabalayın. Barış Pirasan gibi garip bir çocuk diyecekler size. Aldırmayın. Deyin ki ne zorbalar geçmiş beynimden, ne haksız kıyımlar olmuş gövdemde, kimler can vermiş hapishanelerde, hangi sınıf egemen. Bir budala gibi, yoksul bütün halklar gibi şaşkın bir el yazısıyla ayaklanmalar tasarlıyorum. Hoşça kalın.